Evet, yeni bir videoda tekrar beraberiz. Bu videoda size savurganlıktan bahsedeceğiz. Savurgan mıyız? Bizim gibi eskiler israf derdi buna. Hakikaten o kadar çok şeyi savuruyoruz ki, değer bilmiyoruz ki. Bunun için güzel Suzan Altıparmak, efendim kendisi öğretim görevlisi ve bu konuda çocukları çok güzel yetiştirdiğini biliyorum. Bütün çocuklara eğitim verdiğini biliyorum. Aramıza geldin. Suzancığım hoş geldin.
Merhaba.
Suzan, ilk önce senle başlayıp sonra çocuklara doğru gidelim. Çocuklarda oldukça bir savurganlık var. Sen diyorsun ki bunların çoğu bize pompalanan algılarla ama neler pompalanıyor ve biz neler yapmalıyız buna karşı?
Bir yerde galiba biraz bizim kültürel yapımızda da var. Biz çünkü aslında atalarımız çok israf etmeyen, hatta tutumluluklarıyla tanınan insanlardı. Dünyanın belki rejimler değişti, akımlar değişti. Kapitalizme geçiş bizi de vurdu. Kültürümüzdeki çeşitli yargılarımızı değiştirdi. İşte herkesin bir çift ayakkabısı olurken artık renk seçmek veya mevsiminin ötesine geçmek, işte bu kıyafetime uydu uymadı derken bunun uzantıları böyle böyle yayıldı ve bizi her alanda tüketime ve hatta savurganlığa itti ve sonuçlarını hep birlikte şimdi yaşıyoruz sanırım.
Bir de yani alınan şeylerin değerini bilmiyoruz, değil mi? Lal, bu savurganlığı gerçekten mesela annen çalışıyor, işte babalar, anneler, herkesin çalışıyor. Onların emekleriyle gelen şeyin kıymetini ne kadar biliyoruz, değil mi? Bazen hemen çocuklar sen yapmasan bile belki başka çocuklarda görüyorsun. Ne diyorsun bu konuda?
Şöyle bir şey oluyor. Mesela yeni bir telefon alıyorlar çocuğa ya da yeni bir iPad alıyorlar ve yeni modeli çıkar çıkmaz çocuk yeni modelini istiyor ve anne baba mesela o iPad için çok çalışmış, çok para biriktirmiş çocuğunu mutlu etmek için ve yani bir ay sonra yeni modeli çıktı diye ona evet kıymeti kalmıyor.
Kıymeti kalmıyor, değil mi?
Yani çocuk kıymetini bilmiyor bunun.
Yani aslında değeri kaybettik galiba, değerleri bilmiyoruz. Peki başka neleri sarf ediyoruz? İnsan ilişkileri, arkadaşlık, onlar da böyle değil mi Ece?
Evet, mesela artık sevgiyi de savuruyoruz.
Savurganlık yapıyoruz. Çok doğru, sevgiyi değil mi? Gerçek sevgi olduğu zaman aslında bunu yapamayız. Yapmamamız lazım değil mi? İnsanların kıymetini bilmeliyiz.
Çünkü bir de atınca artık yenisi var ya her şeyin. Bu insan ilişkilerine de yansıdı. Yani birinden vazgeçebilirim çünkü nasıl olsa toplumda bir sürü bunun yerine konabilecek, her role konacak insan var.
Evet. Suzan sen benden çok küçüksün tabii ama senin zamanından bile şimdiye çok var. Kaldı ki benim zamanımdaki şarkılar hala dinleniyor. Şu andaki şarkılar belki 3 aylık, biliyor musun? Şarkılar bile.
Ömrü kısa, evet. Şarkıların bile ömrü kısa, evet.
Yani acaba bu değersiz olduğu için mi yoksa biz değer bilmediğimiz mi?
Biz çok tüketime yöneldiğimiz için, her şeyi hunharca tükettiğimiz için.
Peki o bizim eski şarkılar niye hala kıymetli? Yani biz belki o bizle birlikte bitecek.
Bence şarkılarda şey var ama biraz. Gençliğinizin anıları nerede birikirse bence oradaki her şey çok güzel.
Evet.
Yediğimiz, içtiğimiz, giydiğimiz şarkılar, o döneme ait her şey çok güzel. Bence herkesin çocukluğu, vatanı diyor ya Sunay Akın.
Evet.
Belki orada bir gizem var.
Evet. Peki acaba bu çocuklarda da olacak mı bu? Hatırlayacaklar mı bu şarkıları, bu şeyleri? Bu savurganlıkla gidiyorlar çünkü.
Neyle, hangi anıyla neyin birleşeceğini bilmiyoruz biz de. Belki güzel bir tatilde çalınan güzel bir şarkı belki kalacak ama geri kalanı kalmayacak belki akıllarında.
Çocuklar mesela sizin aklınızda kalmış güzel bir şarkı ki hangi şarkı mesela hatıralarınızda, belki yazlıkta, belki ailenizi, arkadaşı hatırlatan var mı öyle bir şarkı? Zeynep sana da soruyorum. Zeynep, senin sevdiğin bir şarkı var. Söyle bakayım bana. Hani küçükken Ece ile söylüyordunuz. Neydi o?
Cuppa mı?
Hangisiydi? Wow wow wow. Sonunda bir şey diyordunuz hani. Neyse, şimdi hatırlayamadık. Evet. Sende var mı öyle bir şarkı?
Pek hatırladığım yok şu an valla.
Bak görüyor musun?
Evet.
Çocuklar şarkı hatırlamıyorlar.
Evet.
Ama şu an bana söylesen Portofino'dan başlayarak o kadar çok <laughs> şarkı sayabilirim ki ve hepsinin gözümün önünde.
Onlar Barış Manço'suz büyümüş bir kuşak bir kere. Zaten her şeyin eksikliği orada zaten.
Ah ya Barış Manço.
Aa, arkadaşım eşek var.
Evet bak Barış Manço deyince onlar bile hatırlıyor.
<laughs>
Barış Manço çocuklar, yani çocukların kalbine hitap edeceğimiz, değerlere hitap edeceğimiz.
Evet. Evet. Evet.
Bunlar videolarda olmalı, bunlar televizyonlarda olmalı değil mi patlıcan biber?
Patlıcan biber var.
Yani şu an bizlerde, büyüklerde kapitalizmin esiri olan insanlar çocukları kullanıyor.
Tabii. Tabii. Aslında biz de örnek olmuyoruz. Tabii ki. Ben de anne olarak çok şahane bir örnek değilim bu konuda.
Biz
Ama elimden geleni yapıyor muyum? Yapıyorum ama önce aslında belki ben sadeleşmeliyim biraz daha ki ben de kızıma daha iyi bir örnek olabileyim.
değil mi? Evet, bunları çok doğru söylüyorsun. Bütün bunları aslında ebeveynlere önce söylememiz lazım.
Yani evde önce yiyecek atmamalıyız ki misal, ki çocuğumuz da bir şeyi atmaması gerektiğini bilsin.
Yiyecek deyince hemen aklıma bir şey geldi. Ben şimdi görüyorum. Bunu yerim, bunu yemem. Bunu gelin, o kadar değerli ki çocuklar o yediğiniz şeyler.
Bu da bizim kültürümüzde çok ters bir şey.
O kadar değerli ki ve evrensel yasaları ileride öğreneceksiniz çocuklar. Bu attığınız olaylar var ya, yani her şey bumerang gibi size geri dönüyor. İnanır mısınız ben ne yaparım biliyor musunuz? Herkes böyle seçer ya, sebze seçerken giderler. Bamyayı bile seçen var ama ben kocaman biberleri bile seçerken iyisini seçmem. Hep kötüsünü de seçmem tabii de elime ne geldiyse kıyamam oradaki öbürüne onu atmaya. Onu attığın zaman bir gün evren sana da bir şeyi seni attıracak arasından seni beğenmeyip. Kıymet bilelim. Her şeyin, yaratılmış her şeyin kıymeti var çocuklar. Önünüze ne yemek geldiyse, ne var ne yok. Hele şu savaşlar görüyorsun insanların o açlığı. Onlara bakıp aa ne güzel şükür demek değil. Yediğini Mutlu olmak, ona Allah'a şükretmek ve peki ben insanlık için ne yapabilirim demek, değil mi? Bunlar size bağlı.
Yardım edip büyümek.
Siz yapacaksınız bunları.
Anneanne, hani sen dedin ya yemeği atmayalım diye.
Anneannem.
Biz birkaç gün önce sanal marketten buraya gelmeden önce bir şey söylemiştik. Avokado mesela, avokado söylemiştik.
Hı.
Başka şeyler söyledik ama esas onunla ilgili. Bir tanesi direkt ezilmiş.
Evet.
Ablam dedi ki bunu atmayalım. Bununla salata yaparız dedi.
Çok güzel bir fikir değil mi? Yani her şeyle yapabilecek bir şeyimiz var. Oysa onları attığımız zaman hem paramızı atıyoruz, hem değeri, hem de onu atıyoruz ya. Onu yani bu değerleri bildiğimiz zaman, birbirimizin gözüne bakmayı bildiğimiz zaman çok daha güzel olacak. Erkekler, sizi yavaşça buraya alabilir miyim? Hadi bakalım, çok güzel danslarınız var. Hem yapın hem de birbirinize sarılarak sevgiyle dansınızı edin. Buraya gelin, yaklaşın. Bütün dünya buna inansa, birlik olsa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa, birlik olsa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Herkes birbirine sarılsın bakayım. Herkes. Hadi sevgiyle kalacaksınız ve birbirinizin gözüne bakacaksınız. O gözünüzdeki ışığı görün, tamam mı?